Sormaz ki bilsin, sorsa bilir, bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı'nın YouTube kanalının değerli izleyenleri, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Cevap Veriyorum programın ikincisiyle karşınızdayız. İlki Yaşar Nuri Öztürk'ün yayınlamaktan vazgeçtiği kitabı konuluydu ve güzel ilgi görmüştüm. Bu ikinci bölümde bir isteğinize cevap vereceğiz. İlk önce gelen mesajı okuyalım. Murat Bey merhabalar. İnternette vatandaşın yorumlarından gördüğüm, insanlar Mustafa Tahir Öztürk'ten, Y N O Vakfı'ndan ve sizden birlikte mütevazi bir bütçeyle Yaşar Nuri Bey'in hayatını anlatan bir film beklemekteler. Filmde Mustafa Tahir Öztürk ve sizin de hem senaryoda hem de filmin içinde rol alıp yer almanızı istemekteler. Vatandaş Y N O Vakfı'ndaki insanların da filmde rol almasını istiyor. Mütevazi bütçeyle konusu güzel olan birçok film mevcut. Filmin gösterimi için dijital bir platformla anlaşılabilir. Sinemalarda da maddi olarak sizlerin zarar etmesini istemez kimse ya da bir T V ile anlaşılıp T V'lerde gösterilebilir. En iyisini sizler bilirsiniz. Karar sizin. Mustafa Tahir Bey'e ve Y N O Vakfı'ndaki dostlarınıza iletilmesi ricadır. Vatandaşı kırmazsak güzel olurdu. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın, saygılar. Mehmet Yesim yirmi beş Nisan iki bin yirmi dörtte yazmış.
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir, bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Asıl cevabıma geçmeden önce bu mesajdaki birkaç konuya, teknik konuya cevap vereyim. Şimdi işte senaryoda Mustafa Tahir Hoca'da olsun, Yatağan Baba'da olsun, oyunda da olsun, rol de alsınlar. Ya şimdi ben rol alırım. Ben on parmağında on marifet bir adamım da Mustafa Tahir Hoca nasıl oynayacak? E ne yapsak? Ya hadi onu da şöyle kıyıda köşede bir figüranlık verelim, sevinsin gariban. Şaka bir yana değerli izleyenler, Yaşar Nuri Öztürk ile ilgili bir filmde o mesajda yazdığı gibi oyunculukla hiçbir alakası olmayan insanlar veyahut da mütevazı bütçeyle filmler çekilmez. Yaşar Nuri Öztürk dünya markası, dünya çapında bir ilim adamı, onun şanına layık bir film çekilir.
Artı sinema filmi mütevazı bütçeyle çekilmez. Yani bu konulara çok yabancı olduğunuz belli. Mesela mahkemelik olduğu için rakamları biliyoruz. Cem Karaca'nın Gözyaşları filmi çekildi. doksan milyon liraya mal oldu. Yani bugün bir sinema filmi ortalama yüz milyon liraya mal olur. İşte siz yapın, mütevelli heyetindekiler de oynasın. Ya niye hep biz yapıyoruz, mütevelli heyeti yapıyor? Değerli izleyenler, bu mütevelli heyeti kendi işinde gücünde insanlardan oluşuyor. Yani hiç kimse bu vakıfın maaşlı çalışanı değil. Mütevelli heyetindeki üyeler kendi işinden, zamanından ve parasından fedakarlık ederek bu vakfa hizmet ediyorlar. Onun için bunların altı ayını, sekiz ayını filme ayırıp da bütün işlerini iki seksen yatırmaları, yani hayatın akışına, akla mantığa aykırı. Ki Yaşar Nuri Hoca'nın hayatı sinema filmi olacağı vakit yapımcılar sıraya girerler. Değerli izleyiciler. Çünkü bu olağanüstü, güzel ve de ilgi görecek bir film olur. Bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Bu istekte bulunan kardeşimiz hep işte Mustafa Bey, Yatağanbaba, mütevelli heyeti, hep onlar şöyle yapsın, böyle yapsın, böyle. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Yaşar Nuri Öztürk ne Mustafa Tahir Hoca'ya, ne Saniye Hanım'a, ne bana, ne mütevelli heyetine, ne de vakfa emanet. Yaşar Nuri Öztürk sizlere emanet. Biz sadece bir resmiyeti olsun diye bu vakfı kurduk. Onun için yapın edin diye bir şey yok. Yapalım edelim denmesi lazım. Ki zaten yeni yılla birlikte Yaşar Nuri Öztürk'ün sevenleri vakfımıza üye de olabilecekler. Onun altyapısı hazırlanıyor. YouTube kanalımıza da katılabilecekler. Oradan da destek olabilecekler. Eğer ki sizler destek olmazsanız bu vakıf hiçbir şey yapamaz, kapanır gider. Onun için vakıf yapsın etsin diye bir şeyi kafanızdan silin, yapalım edelim diye psikolojinizi o şekilde oluşturun. Şu ana kadar sadece bağış alabiliyordu vakıf ama dediğim gibi yeni yılla birlikte vakfa üye de olabileceksiniz. YouTube kanalımıza katkıda sağlayabileceksiniz. Vakıf da bu şekilde sağlam bir bütçeyle projelerini bir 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 takvim eşliğinde icraata geçirecek. Bunun arasında sinema filmi çekmek yok. O işi, o işin profesyonelleri yapar. Vakıf sadece teknik bilgiyle destek verebilir.
Şunu da belirteyim. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün sevenleri şunu bilmeliydi, bilmeliler. Müslümanlığın şartlarından birisi Kur'an-ı Kerim'e göre bilmediğin şeyin ardına düşme, yani düşmemektir. Sinemadan, oyunculuktan hiçbir şey anlamayanların bu işe girişmesi doğru değildir. Zaten de girişmezler. Sembolik birkaç sahnede görünebiliriz belki ama baştan sona bir filmde biz oynamayız. Çünkü biz o işi bilmeyiz. Bilmediğimiz şeyin ardına da düşmeyiz. Hiçbir Müslüman da düşmemelidir. Şunu söyleyeyim ben size. Yaşar Nuri Hoca öleli ne zaman öldü? iki bin on altı yirmi dört. sekiz yıl olmuş. Yani daha on yıl bile olmamış. Çok erken hayatının filme çekilmesi, şöyle bir yirmi yıl falan geçtikten sonra, bir nesil değiştikten sonra çekilirse daha zamanlama açısından doğru olacaktır. Siz film konusunda hiç mi konuşmadınız derseniz konuştuk. Mütevelli heyet toplantısı değil, mütevelli heyeti toplantısından sonraki özel sohbetimizde. Ben, Mustafa Tahir Hoca, Berk Özbek ve Erol Bey. Dördümüz sohbet ediyorduk. Orada ben bunu dillendirdim. Şimdi hangi filmi dillendirdiğimi söylemeden önce ben size bir haber vermek istiyorum. Bu çok önemli.
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir, bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Arapların en büyük film şirketi, değerli izleyicim, öyle bir namussuzluğa imza atmak üzere ki Muaviye'nin sinema filmini çekiyor. Dev bir bütçeyle. Gerekçesine onu birkaç ay önce Herkesle ve Hiç Kimsesiz kitabı çıktığımızda hocamıza bu kitabın adını, ilhamını veren Zülfü Livaneli'den bahsetmiştik. Gene Zülfü Livaneli'ye atıf yapacağız.
Mesela bakın geçenlerde bu çok büyük bir Arap televizyon şirketi var. M B C galiba. Bütün büyük dizileri yapan her bütün Arap ülkelerinde. Oranın prodüksiyon şefi gelmişti. Yemek yiyoruz işte, benim kitaplarla ilgili konuştuk falan. Ne yapıyorsunuz şu sıralarda dedim. Dedi ki valla tarihin en büyük dizisini yapıyoruz. Yüz milyonlarca dolar harcayarak. Ne dedi? Dedim. Hazreti Muaviye dedi. Muaviye'yi mi yapıyorsunuz? Tabii dedi. E dedim peki peygamber değil, ailesi değil, ashabı değil, Hülefai Raşidin değil, onu mu yapıyorsunuz? Evet dedi.
Niye dedim? E dedi ki yani dedi Muhammed dedi vaaz etti dedi hem kuralları ama dedi bizi devlet ve imparatorluk haline getiren Hazreti Muaviye'dir dedi. Peki dedim Yezid? Tabii dedi Hazreti Yezid dedi. O da dedi. Peki dedim Kerbela'yı gösteriyor musunuz? Yok dedi. Niye dedim? Ya dedi o zaten Hüseyin bozguncuydu falan dedi. Şimdi Arap televizyonlarında bu görüşe çok rastlıyorum. Şimdi bundan neyi demek istiyorum? Bakın Türkiye'nin çoğunluğu olan Sünni kesimde bile bizim İslam'ımız farklıdır. Hiç kimse kalkıp da Hüseyin'e, Hazreti Hüseyin'e küfür etmez. Bozguncudur diye. Yahut da Kerbela'da iyi oldu başını kestiler demez. Kimse oğluna Yezid adını koymaz. Yezid küfür haline gelmiştir. Yani Türk İslam, Anadolu İslamı diyoruz ya biz, Arap İslam'ından farkı. İşte size birinci fark. Araplar Emevi İslam'ını tercih ettiler. Çünkü o işte mal, mülk, zenginlik, imparatorluk, şiddet falan filan. Yani
Şimdi değerli izleyenler, Hazreti Muhammed tamam iyi hoş adam da sadece vaaz verdi. Biz Muaviye sayesinde devlet kurduk bilmem ne. Allah'ın cezasına bak. E tabi para çok olunca bazıları da şaşırıyor elbette. Bu da şaşırmış. Arapların en büyük sinema filmi yapımcısı. İşte Yaşar Nuri Öztürk'ün hayatından ziyade, çünkü dediğim gibi çok erken, bu filme karşı bir film çekilmeli dünya çapında. Peki Yaşar Nuri Hoca'nın hangi kitabı, eseriyle?
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir, bilmez ki sorsun, bilse sorar.
O dörtlü toplantımızda dedim ki bizim iki büyük hedefimiz olması lazım. Bir tanesi de şu. Hocamızın vasiyeti İmam-ı Azam kitabının senaryosuyla bir İmam-ı Azam filmi çekilmesi. Ben o sohbette bu büyük kitap olan, kalın kitap olan İmam-ı Azam senaryosu olmalı demiştim ama Mustafa Tahir Hoca bu apoloji olması lazım dedi. Ben yanlış hatırlamışım, Mustafa Tahir Hoca doğru hatırlamış. Hocamız da bu apoloji, İmam-ı Azam savunmasını tiyatroda ve sinemada görmek istediğini söylemiş. Bakın okuyayım size. Bu eser sinema ve tiyatro dünyamızın öncülerini, hatta bütün sanatçılarımızı heyecan ve harekete sevk etmelidir. Etmiyorsa kubbemiz de biz de sağırız demektir. Gönlüm de aklım da kitabın yayınının ardından sinema ve tiyatro üstadlarımızın işe el koymalarını, İmam-ı Azam'ı kısa zamanda sahneye ve perdeye taşıyacaklarını umuyor ve bekliyor.
Benim onu değil de bu İmam-ı Azam'ı Arapçılığa karşı akılcılığın öncüsü İmam-ı Azam Ebu Hanife Esas Fikirleri Gölgelenen Önder kitabının çekilmesini tavsiye etmemin sebebi, bütün bunların hepsini çok genel olarak ele alıp bütün bir İslam tarihi sürecini okuyabileceğiniz de İmam-ı Azam Ebu Hanife kitabı var.
İmam-ı Azam'ın e, yani konumuz üzere bağlantı kuracağımız e, bir husus var. E, bunu da zaten İslam düşünce tarihinde böyle bir bakış açısını yakalayan ilk kişidir merhum Yaşar Hoca.
Hı hı. Hı hı.
İmam-ı Azam'ın hasretleri, Atatürk'ün icraatları, bunların ikisini paralellik kurarak o hasretlerin uygulanması olarak gösterdi. Ve bu o dönemde o kitap tartışılırken ortalık ayağa kalkmıştı. Böyle çok basit, böyle sıradan, boş boş bazı şeyler duyduk. Dediler ki efendim İmam-ı Azam kaçıncı yüzyıl, Atatürk kaçıncı yüzyıl? Şimdi kafaya bakar mısın? Yani bağlantılar. Şimdi böyle bir kafadan hep bahsediyoruz. Kur'an'ın ayetler arası bağlantılarını şey bekleyebilir miyiz?
Bilmiyor. Hiç okumamış ki zaten. Bekleyemez.
E, tarihte de bu bağlantıları bekleyemez.
Oku.
Olay bu değerli izleyici. Özetle Yaşar Nuri Öztürk'ün hayatı ile ilgili bir film için erken, bir yirmi yıl sonra o işe girişilmeli. Biz on yıl içinde hocamızın bu veya bu ama büyük ihtimalle kendi istediği kitabından bir İmam-ı Azam filmi çekmeliyiz ki bu Arapların Muaviye yani uydurulan din propagandasına karşı bir orada yani Müslümanları koruyucu bir kalkan olsun. Bu bakımdan sinema filmi konusunda benim size söyleyebileceğim bu. Ha biz bunu mütevelli heyetine konuşmadık ama orada da çekilmesinde bir karar çıkacağını sanmıyorum. Vakti geldiğinde mütevelli heyetinde konuşulup yönetim kuruluna sunulduğunda.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar buna. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki bölümlerde yeniden görüşmek umuduyla.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Niye dedim? E dedi ki yani dedi Muhammed dedi vaaz etti dedi hem kuralları ama dedi bizi devlet ve imparatorluk haline getiren Hazreti Muaviye'dir dedi. Peki dedim Yezid? Tabii dedi Hazreti Yezid dedi. O da dedi. Peki dedim Kerbela'yı gösteriyor musunuz? Yok dedi. Niye dedim? Ya dedi o zaten Hüseyin bozguncuydu falan dedi.
Bu eser sinema ve tiyatro dünyamızın öncülerini, hatta bütün sanatçılarımızı heyecan ve harekete sevk etmelidir. Etmiyorsa kubbemiz de biz de sağırız demektir. Gönlüm de aklım da kitabın yayını ardından sinema ve tiyatro üstadlarımızın işe el koymalarını, İmam-ı Azam'ı kısa zamanda sahneye ve perdeye taşıyacaklarını umuyor ve bekliyor.